Neler söyleyeceksiniz?
Hanımlar mı başlasın?
Kapatmak isterseniz.
Biz mi başlayalım? Yönetmenimiz? Tamam. Ee, şahane bir gün. Çok keyfimiz yerinde. Şahane bir ekiple çok güzel bir film yaptık. Ee, seyircinin de beğeneceğini umuyoruz. Valla bizim keyfimiz yerinde. Yani merakla, heyecanla birazdan yapacağımız izlemeyi bekliyoruz. Seyirci reaksiyonlarını bekliyoruz. on iki Aralık Cuma günü de vizyondayız. Size de teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok naziksiniz. Ee, inşallah devamı da güzel olur. Bakalım.
Evet. Ayşe Hanım, siz de devam edelim.
Buyurun.
Hoş geldiniz öncelikle. Vallahi çok güzel bir ekiple çok güzel bir iş çıkardık. Ee, gişesi bol olsun. Umarım seyirciler de beğenir. Nasıl kısa öz ve net konuşuyorum.
Direkt hedefe odaklı bir cümle bu, evet.
Evet. İbrahim Bey buyurun, siz de her masada varsınız maşallah diyelim efendim.
<laughs> Ee,
Bu, bu daha şık ifade edilebilirdi.
bu hangisiydi diye şey yapsam yok.
<laughs>
Ee, şey, e, hikayenin sahibi Oğuzhan, senarist, sena-, senaryonun sahibi Aksel, yönetmenimiz Mali. Ee, bu üçlüyle ilk defa çalışıyorum ben. Arkadaşlarımın da birçoğu öyle zannediyorum. Ee, kendi tecrübelerimize göre yaşadığımız en, e, tatlı ve çalışkan setti diyebilirim. Ee, birbirimizi bir şekilde çalışırken çok sevdik ve çalışma biçimimize hayran kaldık. O yüzden işin de sıcacık çıktığını düşünüyorum ben kendi adıma. Umarım on ikisinden itibaren bütün seyirciler de aynı şeyi düşünür.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Neslihan Hanım, siz neler düşünüyorsunuz acaba? Buyurun.
Ee, vallahi yani
Mikrofonlara doğru biraz yanaşalım.
ya arkadaşlarımın dediği gibi yani çok keyifli bir film olduğunu düşünüyorum ben de. Yani umarım seyirciye de aynı şekilde bizim enerjimiz geçer.
Peki. Gamze Hanımcığım, sizi alalım ve geçmiş olsun diyelim.
Ah, teşekkür ediyorum.
Kazaya rağmen yine buradasınız.
Ah, sağ olun, çok mersi. Ee, gerçekten çok gerçek, çok sahici ve çok hayattan bir film olduğunu düşünüyorum ben de. Umuyorum izleyen herkese de aynı duygu geçer. Ee, şimdiden iyi seyirler.
Teşekkür ederim. Bu canım.
Canım buyurun.
Şöyle mikrofonlara doğru.
Ben de herkese katılıyorum. <laughs> Ee, sıcacık bir film yaptığımıza inanıyorum. Herkes gerçekten çok büyük emek verdi. Umarım karşılığını bulur.
Emre Beyciğim, siz neler söylersiniz?
Ben biraz yüksek mi konuşayım?
Yaklaşın.
Ya çok bağırın ya yaklaşın Emre Bey.
Herkese iyi eğlenceler dilerim.
Ee,
Evet Oğuzhan Bey, siz de yine devam edelim.
evet buyurun.
Hikayenin, hikayenin oluşumu nasıl oldu? Ee, sonrasında Ayça Hanım biraz karakterden bahsedelim. Buyurun efendim.
Bahsedelim. Biz sevgili Aksel'le bundan yaklaşık üç dört yıl önce dedik ki böyle çok tatlı, sıcak, bizim de izlemekten keyif alacağımız, keşke biz yapsak diyeceğimiz bir film yapabilir miyiz dedik.
Böyle yola çıktık. üç dört yıl sonra e, yapmak kısmet oldu. Önce Mali eklendi bize, sevgili yönetmenimiz. Sonra etrafımda gördüğünüz şahane oyuncu arkadaşlarım eklendi. Onlara tekrar teşekkür ederim huzurlarınızda. Onlarsız olmazdı. Hakikaten yani bir iş yapıyor olmanın dışında gerçekten iyi tatlı arkadaşlar da olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah tek ben düşünmüyorumdur bunu. <laughs> Onun dışında sevgili Umut bizle. Umut'un bir iki cümle etmesi lazım.
Evet.
Ondan sonra Mali'ye atacağız topu. Ne, ne söylemek ister şeyde? Çok bayıldık arkadaş ortamı falan de.
Hı.
Evet, çok bayıldık. Ee, sette çok eğlendik. Bugün gerçekten güzel bir gün. Ve iyi seyirler diliyorum.
Peki sette,
İşte bu.
Bravo!
evet. Peki setteki en çok eğlendiğin kişi kimdi?
Görmedi ki biz daha.
Bak kaos çıkarırsın.
Yönetmenim ve Oğuz abi.
Ne demek, bizimle eğlenmedin mi?
Doğru adres, yönetmeni mi? Yapımcı da var.
Bir de Ayça abla var.
Çok sahneniz var.
Bir daha Ayça, bir daha Ayça abla eklendi son saniye. Evet, yönetmenimize atacağız topu bey.
Evet, Ayça Hanım.
O zaman
Ali de
Ayça Hanım'dan da
yönetmenimiz, buyurun
konuşsun ondan sonra. Ha.
Ayça Hanım'dan da bir karakterle ilgili birkaç
yönetmenimiz de.
Tabii ki buyursunlar.
cümle alıp orada bitireceğiz efendim.
Özür dilerim.
Valla işte hikayesi Oğuzhan Bey yine bana.
Nasıl?
Aksel Bey'in yazdığı, <laughs> Mali Hocam'ın çektiği çok tatlı, çok bir iş, e, çok keyifli bir iş çıkardık. E, ben Güneş Hemşire karakterini canlandırıyorum. Ali'nin hayatına güneş gibi doğduğumu düşünüyorum.
Giren ve değiştiren.
E, güzel, eğlenceli bir karakter.
Peki, diyelim.
Tatmin olmadım.
Peki, yönetmenimiz de senaristimizi alalım efendim.
Peki.
Buyurun efendim.
Ee, öncelikle oyunculuk.
Bu tarafa doğru.
Kameralara doğru konuşursak evet.
Peki efendim. Ee, içimize çok sinen e, güzel bir hikayemiz vardı. Güzel de e, bir şekilde çektiğimizi düşünüyorum. E, hem bütün oyuncularımıza hem yapımda ve bu filmde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım izleyicilerimiz de e, severler filmi. İyi seyirler diliyorum efendim. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet, senarist.
Böyle bir güçlü konuşma yok.
Son olarak senin Aksel Bey'i de alalım son olarak.
Aksel Bey lütfen.
Ee, ben de bir şeyler söyleyeyim madem. Çok ısrar ettim. Ee, iyi hissettiren bir film yapmaya gayret ettik. Ee, bir hastalık filmi neticesinde ama meseleye farklı bir yerden ele almaya çalıştık. İzleyen seyircinin e, pozitif duygularla salondan ayrılacağını ümit ediyoruz. Hepinizi filmi izlemeye bekliyoruz.
Son olarak yapımcılarımıza çok teşekkür etmek isteriz.
Kapanış.
Cemal Okan'a, Timur Savcı'ya, Tafa ee, bu filmin arkasında durdukları için, bu filme destek oldukları için. Bizden bu kadar.
Evet. Umut, kapanışı
Azerbaycan'da
Umut kapanışı sen yap.
yapar mısın?
Ne zaman vizyonda? Azerbaycan
Azerbaycan'da çok güzel bir coşkuyla karşılandınız. Bununla alakalı neler yaşandı orada?
Şahaneydi Bakü.
çok güzeldi.
Dün yaptık
Bakü.
Evet, sabah geldik hatta biz.
izlemeyi, evet.
Yani biz de sizleri izledik açıkçası. Ee, gerçekten en az Türkiye kadar destek vermişler.
Çok güzel bir ilgi kaldı.
Çok çok güzeldi.
Evet.
Aşırı da misafirperverlerdi. Yani çok teşekkür ediyoruz buradan herkese.
Peki oraya da selam olsun o zaman.
Bütün Bakü Azerbaycan halkına.
Selamlar olsun.
Evet, ayağınızın tozuyla geldiniz. Umut'cum kapanışı yapar mısın?
Ee, bugün güzel mizah e, film e, projemiz on iki Aralık'ta sinemalarda, iyi seyirler diliyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Bravo.
Bravo!
Bozmuyoruz.
Bir detay alalım, bozmayalım.
Hı hı.